Merhaba, ben Wealmy ve bugün 5 dakikanın altında nasıl Hyprland'de görmüş olduğunuz gibi arka planınızı değiştirirsiniz. Bunu göstereceğim. Öncelikle terminalinizi açıp sudo pacman arch kullanıyorsunuz tabi. Evet. S hyprpaper kurulu olması gerekiyor. Adından da anlayacağınız üzere sizin arka planı koymanıza yarayan bir şey kendisi. Sonrasında nvim veya nano kullanarak config hyprland.conf'a giriyorsunuz. Burada exec boşluk eşittir boşluk hyprpaper yazmanız gerekiyor. Eğer benim config'imi istiyorsanız GitHub sayfamda bu config mevcut. Ben şimdi çıkacağım. Bunu yazdıktan sonra internetten indirdiğiniz PNG dosyasını cd config hyper'a atın. Tabi atmayabilirsiniz fakat attığınız zaman işiniz daha kolay olacaktır. Nasıl atacağınızı da bilmiyorsanız örneğin cd yani indirilenlere girelim mesela. Örneğin ben bunu arka plan yapacağım. Cp xpback yazıyorsunuz. Bunu alt gr u config ve hyper böyle kopyalayabilirsiniz. Şimdi tabii ben bunu yapmayacağım. Ben de zaten kopyalı. Şimdi diyelim ki benim gibi iki tane monitörünüz var. Bir tanesinde farklı arka plan, diğerinde farklı arka plan istiyorsunuz. Fakat monitörün yerine ne yazacağınızı bilmiyorsunuz. Bunun için HyperCTL Monitors kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi HDMI A1, orada LVDS 1. Bunları bir yere kaydedebilirsiniz, kaydetmeyebilirsiniz. Size kalmış. Sonra nvim veya nano kullanarak hyprpaper.conf'a giriyorsunuz. Sizde boş olacaktır. Öncelikle preload demeniz gerekiyor. Hyprpaper'a dosyayı tanıtmanız gerekiyor. Eğer preload demeden bunu yaparsanız olmayacaktır. Önce dosyayı tanıtın. Benim kullandığım örneğin origin.png. Origin.png'yi tanıtın. Sonra wallpaper boşluk eşittir. Sonra iki tane monitör için hyper eşittir. Sonra ekranın adı LVDS görmüş olduğunuz gibi burada, HDMI'de burada. Virgülden hemen sonra bitişik bir şekilde dosyanın olduğu konum. Eğer konum bilmiyorsanız Şöyle pwd yazabilirsiniz veya cd config hyper dediniz. Bakın bu konum değil. Bunun için pwd yazıyorsunuz. Bu konum. Yani bu CD'de girdiğiniz tam konum değil. Tabi bunu da koyabilirsiniz. Ama bunu koymanız yani daha iyi olur. Ctrl Shift C, sonra Ctrl Shift V, sonra dosyanın adı. Preload'da istediğiniz kadar şey ekleyebilirsiniz. Örneğin not birisinde şu resim, birinde bu resim olabilir. Sonra V, sonra VQ. Şimdi HyperCTL reload dediğiniz zaman değişiklikler olmamış olabilir. Bunun için Hyprland'den çıkabilirsiniz. Örneğin ben süper yani diğer ile main mode veya Windows tuşu Shift M ile çıkıyorum. Çıkıp Hyprland'e tekrar giriş yaptığınız zaman arka planınızı göreceksiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.